Önceki bölümün sonunda Alya ile Cihan arasında oluşan sessizlik artık büyük bir fırtınaya dönüşmek üzeredir. Alya sonunda Cihan'ın geçmişine dair sırların saklı olduğu belgeleri bulur. Bu gerçeği öğrenmek onu derinden sarsar ama yüzündeki kararlılık, artık büyük bir karar vermeye hazır olduğunu gösterir. Öte yandan Boran'ın geri dönüşü tüm dengeleri altüst eder. Gözlerinde intikamın ateşi vardır, ancak bu kez sadece öfke değil, elinde birçok gerçeği ortaya çıkarabilecek gizli kanıtlar da vardır. Alya'ya yaklaşmaya çalışır ama amacı hala belirsizdir, yardım mı edecek, yoksa onu kullanacak mı? Mine'nin rolü bu bölümde daha da karmaşık bir hal alır. Zayıf görünmesine rağmen perde arkasında büyük bir plan yürütmektedir. Onun ile Sadakat arasında yaşanacak diyalog izleyiciyi şaşırtacaktır, çünkü bu konuşma onların geçmişte gizli bir bağ paylaştığını ortaya çıkarır. Cihan ise içsel bir savaşın içindedir, bir yanda Alya'yı kaybetmek istemez, diğer yanda sakladığı gerçeğin ağırlığı altında ezilmektedir. Aynaya bakıp kendi kendine şu soruyu sorduğu sahne bölümün duygusal zirvesi olur: gerçekten her şeyi kaybetmeye hazır mıyım? Bölümün son anları en çarpıcı sahnelerdir. Karanlık bir gecede yaşanan bir kaza veya silah sesleri her şeyi değiştirir. Alya, Boran ve Cihan aynı yerde buluşur ve bu karşılaşma yeni bir sırrın başlangıcı olur. 33. bölümün sonunda izleyici tek bir soruyla baş başa kalır: gerçeği kim söylüyor? Ve bir sonraki bölümde kim ihanet edecek?